İnsanların iki dünyası vardır. Bunlardan ilki nesnel dünyadır. Kişinin çevresindeki diğer insanlar, eşyalar, gelenekler, ekonomik ve toplumsal kurumlar ve doğa koşullarından oluşur. Diğeri ise öznel dünyadır. Psişenin içsel ve kendine özgü içeriğini tanımlar. Öznel dünya dıştan gözlemlenemez ve çoğu zaman da kişinin bilincine ulaşamaz. Sizlere Carl Gustav Jung'un bu dünyalarda gezen tutumları ve onların işlevlerini nasıl tanımladığını anlatacağız. Geçmeden hatırlatmakta fayda var. Jung'un bu konudaki verdiği örnekler ve kısmen düşünceleri oldukça keskin. Bu yönüyle de psikiyatri ve psikoloji camiasınca eleştirilmiştir. Ancak psikolojinin ilk adımlarından da sayılabileceği için bu görüşleri öğrenip üzerinde düşünmekte fayda var. Dilerseniz öğrenmeye başlayabiliriz. İnsanlarda iki temel tutum var. Dışa dönüklük ve içe dönüklük. Dışa dönüklükte ruhsal enerji nesnel dünyaya çevrilir. İçe dönüklükte ise ruhsal enerji öznel ruhsal ögelere ve süreçlere odaklaşır. Bu iki tutum bilinç düzeyinde ve aynı zaman içinde birlikte bulunamazlar. Ancak sürekli olarak birinin yerine diğeri geçer. Bir insan bazı durumlarda dışa dönük, bazı durumlarda ise içe dönük tutumlar gösterebilir ve bu tutumlardan yalnızca biri yaşamı boyunca kişiye egemendir. Dışa dönük kişi çevresiyle olan etkileşimlerle ilgilidir. Etkin görünümlüdür. İnsanlara kolay yaklaşır. İçe dönük kişi ise kendi içsel dünyasını çözümlemeye ve anlamaya yönelmiştir. Diğer insanlar tarafından soğuk, kapalı ve ilgisiz biri olarak tanımlanır. Jung'a göre hiçbir insan kesin bir biçimde içe dönük ya da dışa dönük değildir. Her insan hem içe dönük hem de dışa dönüktür. Aradaki fark genel olarak kişiliğe egemen olan tutumla belirlenir. Bilinç düzeyindeki tutumla bilinç dışında egemen olan tutum daima birbirinin karşıtıdır. Yani dışa dönük bir bilincin bilinç dışı içe dönüktür gibi. Bu olgu da bilinç dışının ödünleyici görevidir. Bazen o güne kadar sessiz, içine kapanık ve dünyadan kopuk tanınan biri birden kendisinden hiç umulmayan taşkın davranışlarda bulunabilir. Böyle bir davranışın kökeninde bilinç dışında bastırılmış dışa dönük eğilimler bulunur. Bilinç dışı süreçler bilinçtekiler kadar gelişmiş ve ayrımlaşmış olmadıklarından bastırılmış tutumların ortaya çıkış biçimi de ilkel bir nitelik taşır. Jung, ruhsal işlevleri 4 bölümde toplar. Bunlardan ilki olan düşünme, düşünceler arasında bağlantı kurarak genel bir kavrama ulaşmayı ya da bir soruna çözüm getirmeyi amaçlar. Olayları anlayabilmemizi sağlar. İkinci olarak hissetme, değerlendirme işlevini üstlenir. Bir düşüncenin olumlu ya da olumsuz duygular oluşturmasına göre o düşünceyi kabul ya da reddeder. Üçüncü olarak duyu, duyu organlarının uyarılması sonucunda algılanan duyuları içerir. Son olarak sezgi de bir düşünce ya da duygu katkısı olmaksızın o andaki yaşantının insanda oluşturduğu izlenimi tanımlar. Bu tanımlamalardan sonra Jung, işlevleri ve tutumları birbiriyle eşleştirerek 8 adet psikolojik tip oluşturmuştur. Birinci tip olan Dışa dönük düşünen tipte insanın yaşamına nesnel düşünceler egemendir. Enerjisini öğrenmeye ve nesnel dünya hakkında bilgi toplamaya yöneltirler. Dışa dönük düşünen tipte insan duygusal yönlerini bir yana ittiğinden diğer insanlara soğuk ve kendini beğenmiş biri izlenimini verebilir. İkinci tip olan içe dönük düşünen tipte insanın düşünceleri kendine dönüktür. Kendi benliğinin gerçekliğini araştırır. Dışa dönük düşünen tip gibi kendisini duygularından korumak için onları bilinç dışına iter. Duygusuz ve uzak bir insan izlenimi verir. Düşünceleriyle baş başa kalmak ister. Kendisi gibi olan birkaç yakın dostunun dışında insanlar onu pek ilgilendirmez. Jung'a göre bu kişiler genellikle inatçı, bildiğini okumak isteyen, hoşgörüsüz, gururlu, çevresindekilere küçümseyici tutumları olan, iğneleyici ve yaklaşılması güç insanlardır. Üçüncü tip olan dışa dönük duygusal tipte insana kadınlar arasında daha sık rastlanır. Ortaya çıkabilecek küçük bir değişiklik duygularının değişmesine neden olur. Duygusal, sürekli kendilerinden söz eden, gösterişi seven, duygusal tepkileri değişken kişilerdir. Jung'a göre insanlara kolay bağlansalar da bu bağlar geçicidir. Sevgileri kolayca öfke ve nefrete dönüşebilir. Çevrelerinde olan her olaya, özellikle moda olanlara kolayca katılırlar. Düşünce işlevleri genellikle iyi gelişmemiştir. Dördüncü tip olan içe dönük duygusal tipte insana da kadınlar arasında daha sık rastlanır. Bu tip insanlar duygularını dış dünyadan saklayan, sessiz, ilgisiz, ilişki kurulması ve anlaşılması güç kişilerdir. Genellikle melankolik bir havaları olmasına karşılık aynı zamanda kendine yeten ve iç huzuru olan kişiler izlenimi de verebilirler. Gerçekte derin ve yoğun duygularla dolu olduklarından arada bir ortaya çıkan duygusal patlamaları çevrelerindeki insanlarda şaşkınlık yaratabilir. Beşinci tip olan dışa dönük duygusal tipte insana daha çok erkeklerde rastlanır. Bu tipler gerçekçi, pratik ve aklına koyduğunu yapmaya çalışan kişilerdir. Dış dünya gerçekleriyle ilgilenir. Ancak bunların ne anlama geldiği üzerinde fazla düşünmezler. Zevk ve heyecan veren şeyleri severler ama duyguları yüzeyseldir. Dış dünyadan gelen uyaranlara dönük yaşarlar. Duyulara yönelik tutumlarından ötürü bu kişiler arasında ilaç tutkusu ve cinsel davranış sapmaları daha sık görülür. Altıncı tip olan içe dönük duygusal tipte insan dış dünyadan uzak durmayı ister. Bu tipler kendi duyularına yönelirler. Kendi iç dünyalarını dış dünyadan daha ilginç bulurlar. Dıştan gözlemleyene sakin, edilgin ve davranışlarını denetim altında tutan biri izlenimini veren bu insanlar, duygu ve düşüncelerinin kısırlığından ötürü diğer insanların ilgisini çekemezler. Yedinci tip olan dışa dönük sezgisel tipte insana genellikle kadınlarda rastlanır. Bu tip Jung'a göre tutarsız bir karaktere sahiptir. Sürekli olarak dünyadaki yenilikleri izleme çabası içindedirler. Ancak bir konuyu bitirmeden bir ikincisine başlarlar. Bunun nedeni ise davranışlarına sezgileriyle yön vermeleridir. 8. tip olan içe dönük sezgisel tipte insana Genellikle sanatçılar arasında rastlanır. Bu tipte bir insan, çevresindekiler tarafından çözülmesi gereken güç bir bilmece gibi algılanır. Kendisine göre ise değeri anlaşılmamış bir dahidir. Törelerle ve dış gerçeklerle ilişkisi olmadığından insanlarla da iletişim kuramaz. Anlamını kendisinin de bilmediği bir imgeler dünyasında yaşar. Ama bu imgelere duyduğu ilgi sürekli olmadığından bir sonuca ulaşamaz. Jung, saymış olduğumuz karakter tiplerinin fazla gelişmiş bilinçli tutumları ve bastırılmış bilinç dışı tutumları içerdiklerini, dolayısıyla uç örnekler olduğunu söyler. Gerçekte bir insan dışa dönüklük ya da içe dönüklük tutumlarından birini daha çok kullanır. Dört işlevden biri diğer üçüne oranla bilinçli dünyasına daha çok egemendir. Jung bunu birinci işlev diye adlandırır. Birincil işlevin yanı sıra bir yardımcı işlev bulunur. Yardımcı işlev birincil işleve hizmet eder ve ondan bağımsız değildir. Bundan ötürü birincil işleve karşıt çalışamaz. Mesela düşünce ve duygu ya da duyum ve sezgi birbirlerine yardımcı olamazlar. Başta da belirttiğimiz gibi Jung'un bu tipolojisi, insanların bölümlendirilemeyeceğini savunan psikiyatristlerin ağır eleştirisine uğramıştır. Oysa Jung da diğer psikiyatristler gibi her insanın tek ve kendine özgü bir varlık olduğunu kabul eder. Gerçekte Jung'un anlatmak istediği her insanın bu 8 kategoriden birine ait olduğu değil, bilinç ve bilinç dışı düzeylerinde çeşitli tutum ve işlevlerin farklı bir dağılım gösterdiğidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.